Bu arada bu eski fabrikaya nasıl gidiliyordu tam olarak? Buradan hep karıştırıyorum da.
Yürüyerek.
Yani biraz yavaşlasan, sana yetişmeme zaman versen. Çünkü ben hayatımda ilk defa birinin yanında yürümeyi bu kadar çok istiyorum, biliyor musun? Bir şey diyor mu?
Eyvallah.
Gözleri var ya, elleri sımsıcak hani ya, derinden vurur o beni ya, ömrümü adarım yoluna, isterim ben seni kalbim.
Bu börek benim sana olan aşkımın ve inancımın simgesi.
Aşkım bizim aşkımız bayat mı? Hı?
Aşk olsun sana Ramo ya.
Aşk olsun hayat. Olsun da bayat olmasın. Allah'tan çay taze ya.
Kaybolan yıllarıma bakmıştım.
Az aşağıda bir meyhane var.
Kalbim yaralı, gönlüm yaralı.
Ulan oğlum sen nasıl bir manyaksın?
Sibel hadi gel.
Geliyorum aşkım. Aşkım.
Ramo'nun etrafında dolandığını görürsem seni gebertirim.
Şeytanın bile duyunca şok olacağı bir günahınızı söyler misiniz?
Babaannemin ekran parlaklığını kısıp elli T L'ye tamir ediyorum.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum. İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yol ayrılmış görmeden gidiyorum.
Boşmuş.
Ruh hastası. Manyak mısın sen?
Bana bak, burası bir okul. Sen öğrencisin, ben de müdürüm. Burası babanın çiftliği değil.
Güldür Güldür Şov'un yüzü olarak ödülü benim almam en doğrusu olacak. Teşekkür ediyorum bu değerli ödül için.
Güldür Güldür'ün yüzü sen olsaydın ödülü alamazdık.
Saba Tümer için Giresun'daki tüm fındık bahçelerimi satsam benimle evlenir mi demiş.
Aa, kaç dönüm?
Evet.
Dime, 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 dime.